Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlere para kazandırabilecek bir içerikte karşınızdayız arkadaşlar. CoinMarketCap'in düzenlemiş olduğu Öğren Kazan etkinliği bulunuyor ve bu etkinlik kapsamında da toplamda on altı bin kişiye iki yüz elli bin dolar değerinde bir ödül dağıtılacak. Yani kişi başı on beş on altı dolarlık bir ödülün sahibi olacağız. Eğer ki bu çekiliş bizlere çıkarsa. Bu çekilişe katılmak için de buradaki formu doldurmanız gerekiyor. Bu formun linkini de ben sizler için açıklamalar kısmına koydum arkadaşlar. Oraya tıkladıktan sonra bu form sizlerin karşısına çıkacak ve sizler start diyerek testi çözmeye başlayacaksınız. Daha sonrasında ben buradan robot değilim seçeneğine tıklıyorsunuz ve next ikonunu seçiyorsunuz. Buradaki sözleşmeyi kabul ediyorsunuz. Kabul ettikten sonra yes ikonuna basıyorsunuz. Bunu da tamamladıktan sonra buraya arkadaşlar CoinMarketCap hesabınızın e-postasını yazmanız gerekiyor. Eğer ki sizler hala CoinMarketCap kullanmıyorsanız ona da kayıt olmak için açıklamalar kısmında bir link var. Oradan da kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra yine e-postanızı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra da bizden Binance U I D'mizi istiyor. Bu U I D'ye ulaşmak için sağ üst köşede bir insan ikonu bulunuyor. Buradan arkadaşlar bilgilerim kısmına tıklıyoruz ve daha sonrasında bizim U I D'miz burada gözüküyor arkadaşlar. Bu U I D'yi eğer ki sizler mobilden kullanıyorsanız yine insan ikonuna tıkladıktan sonra göreceksiniz arkadaşlar. Bu insan ikonu da ana sayfada sol üst kısımda bulunmakta. Zaten anlamazsanız da yorumlar kısmına yazın, ben sizlere yardımcı olacağım arkadaşlar. Buradaki U I D'mizi kopyaladıktan sonra yine buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra next diyoruz ve ilk sorumuza geçiyoruz. İlk sorumuzun cevabı all of the above, yani hepsi seçeneği. İkinci sorumuzun cevabı ise the transfer fees go seçeneği olacak arkadaşlar. Yani C şıkkı. Üçüncü sorumuzun cevabı ise yirmi olacak. yirmiyi de seçtikten sonra dördüncü sorumuza geçiyoruz. Buradaki cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Beşinci sorumuzun cevabı ise iki ve üç olacak. Altıncı sorumuzun cevabı ise Binance ve PancakeSwap olacak arkadaşlar. Yedinci sorumuza baktığımız zaman yine bu sorumuzun cevabı tümü seçeneği, yani all of the above. Bunu da seçtikten sonra sekizinci sorumuza geçiyoruz. Sekizinci sorumuzun cevabı ise en uzun seçenek olan C şıkkı arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzun cevabı all of the above, yani hepsi. Onuncu sorumuzun cevabı yine aynı şekilde hepsi olacak. On birinci sorumuzun cevabı da hepsi olacak. On ikinci sorumuzun cevabı ise ismi PeerDAO, sembolü ise P E X olan seçenek olacak. On üçüncü sorumuzun cevabı yine all of the above, yani hepsi seçeneği. On dördüncü sorumuzun cevabı you can multiply seçeneğiyle başlayan şık arkadaşlar, yani A şıkkı. On beşinci sorumuzun cevabı yine all of the above, yani hepsi seçeneği. On altıncı sorumuzun cevabı sonu space ile biten seçenek olacak. On yedinci sorumuzun cevabı Avatar N F T olacak. On sekizinci sorumuzun cevabı ise yüz bin live token olacak. On dokuzuncu sorumuzda ise arkadaşlar Second Life'ı takip etmemizi istiyor. Bunun için de bize vermiş olduğu linke tıklıyoruz. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi follow kısmı var, yani takip et kısmı var. Buradan takip ediyoruz. Daha sonrasında geri dönüyoruz ve bizden bir de yorum yapmamızı istiyor. Bunun için tekrar buraya gidiyoruz arkadaşlar ve bir alt seçeneğe buradan yorumumuzu yapıyoruz. Yorumumuzu da Herhangi bir şey yapabiliriz. Mesela herkes nice project yazmış. Bizler de very nice project yazalım. Daha sonrasında yanıtımızı göndererek de arkadaşlar buradan evet ben bunları yaptım seçeneğine tıklayabilirsiniz. yirminci sorumuzun cevabı ise son seçeneğimiz olan A R V R teknoloji kısmı ile biten seçenek olacak. yirmi birinci sorumuzun cevabı T M T ve Google olacak. yirmi ikinci sorumuzun cevabı konsol ile başlayan seçenek olacak. yirmi üçüncü soruda da yine bizlere bazı görevler veriyor. Ve yine bunları takip edeceğiz ve daha sonrasında bir yorum yaparak bu seçeneği seçeceğiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde geliyorum. Buradan takip işlemimi gerçekleştiriyorum. Bir alt gönderiye gelerek buradan very nice yazıyorum. Daha sonrasında cevabımı yolluyorum ve buradan da evet ben bunları yaptım seçeneğine tıklayarak devam ediyorum. yirmi dördüncü sorumuza baktığımız zaman yine all of the above seçeneğini seçeceğiz. yirmi beşinci sorumuza baktığımız zaman both are seçeneğiyle başlayan seçeneği seçiyoruz. yirmi altıncı sorumuza baktığımız zaman da yine E seçiyoruz arkadaşlar. Yes you can ile başlayan kısım oluyor bu da. yirmi yedinci kısımda da yine bizlerden bir projeyi takip etmemizi ve yorum yapmamızı istiyor. Yine buradan takip ederek hızlı bir şekilde very nice yazıyoruz ve buradan yanıtımızı göndererek ben bunları yaptım diyorum. Buradan da yirmi sekizinci sorumuza geçiyoruz. yirmi sekizinci sorumuzun cevabı da whitelisting olacak. yirmi dokuzuncu sorumuzun cevabı holder, supply ve volume olacak. otuzuncu sorumuzun cevabı ise order book olacak arkadaşlar. Bundan sonra da bizden B E P yirmi cüzdan adresimizi istiyor. Buna ulaşmak için de arkadaşlar yine Binance hesabımıza geliyoruz. Daha sonra buradan deposit seçeneğine tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra da buradan B N B'yi seçip buradan B E P yirmi ağına tıklıyoruz. Zaten arkadaşlar B E P yirmi ağındaki tokenların adresleri Binance'da aynı oluyor. Buradan adresimizi kopyalayarak yine buraya yapıştırıyoruz ve buradan next diyerek devam ediyoruz. Ve bize buradan Galaxy Project için olan etkinliğe katıldınız mı diye soruyor. Eğer ki sizler buna katılmadıysanız arkadaşlar yine buradan katılabilirsiniz ve bunları tamamlayabilirsiniz. Bunu tamamladıktan sonra da evet ben tamamladım seçeneğine tıklıyorsunuz ve B N B Chain'i buradan takip etmemiz gerekiyor. Takip ettikten sonra arkadaşlar geliyoruz, bir yorum yazıyoruz ve daha sonrasında buradan share diyerek postu paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve paylaştıktan sonra da evet ben bunları yaptım seçeneğine tıklıyoruz ve formu gönderiyoruz. Formu gönderdikten sonra buradaki ben robot değilim seçeneğine tıklamayı ve formu yollamayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir hata çıktı ama arkadaşlar bu testi çözdükten sonra bizler katılmış oluyoruz. Bu tarz bilgilendirici ve para kazandırabilecek içeriklerin devamının gelmesi için Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.